Ne kadar unuttuğumuz bir gelenek, adet, İslami bir güzellik değil mi? Misafire ikram. Hepimiz istiyoruz ki evlerimiz büyük olsun ama misafir olmasın. Yani evimiz 3 artı 4 artı 5 artı 1 olsun, geniş olsun ama misafir olmasın. Yani biraz da hanımlar bu konuda birazcık suçlu diyebiliriz. Neden? Biraz yani gittiği yerde misafirlikte güzel bir ikram gördüyse o onun altında kalmaması lazım. Mesela desen ki ya mahalleden, konu komşudan, akrabadan birisi geldi eve, işte hanım ya bizim bir misafirimiz var eve, haberin olsun desen, niye bana haber vermeden çağırdın diyor. Ya mübarek bunu bir odaya alırız. Bu devlet başkanı değil hoş. Yani ufak tefek toplanacak bir yer varsa biraz tabii önceden haber vermek lazım. Pat diye getirmemek lazım. Ev hali belki dağınık olur, onu görsün istemez hanım. Orada haklı ama sen haber verdin, kabul etmiyorsa o zaman da hanım çok haklı değil. Neden? Çünkü misafire ikram İslam'ın bir emridir. Hani hepimiz istiyoruz ya paramız çok olsun, Halil İbrahim bereketi olsun. Bereket nasıl gelir? Misafirle gelir. Misafire olmayan eve bereket gelir mi hiç? Gelmez. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Diyor ki misafir eve 10 rızıkla gelir. 9'unu ev halkına bırakır, birisini yer gider. Şimdi o zaman şu asrın kafası, mantığı, matematiksel, materyal kafa şunu hiç idrak edebilir mi? Ya misafiri yedirdiğin tamamen ziyandır. Hayır, öyle değildir. Eğer Müslümansan, eğer Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme iman ettiysen o zaman misafire ikram nedir? Berekettir. Misafir ziyan değildir. Misafirsizlik ziyandır aslında. Bir eve misafir gelmiyorsa ev halkı, hane halkı, akıllı adamlar oturup düşünmesi lazım. Ya biz eve ne zamandan beri bir misafir davet etmedik. Hadi konu komşuyu çağıralım da evde bir yemek verelim dememiz lazım. Baktık maddi olarak sıkışığız. Bakıyoruz elimize aldığımız para ay sonu gelmeden bitiyor. O zaman çare çözüm nedir hocam? Çare çözüm misafire ikramdır. Çağırın misafir. Camiden çıkarken hanımdaki bir çorba yap da camiden çıkarken 5-6 arkadaş çağırayım. Gelelim oturalım bir çorba içelim. Bir yemek yiyelim. Yani misafir çağırmışsın. Adam zaten açlıktan ölmemiş hoş. Senin evinde ne ikram edersen senin şanındandır.